Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle beraber şu görmüş olduğunuz e, evi tanıttığımızda da bahsettiğim kiler dolabımı düzenleyeceğiz sizinle. Bayağıdır dağınıktı e, ve ben ilk evlendiğim zaman böyle çeşit çeşit kavanozlar alıp <laughs> rengarenk bir görüntü yapmıştım. Tek tip kavanozlar almadığım için de e, karma karışık bir görüntü oluyordu. Bu beni de rahatsız ediyordu, eşim de rahatsız ediyordu. Dedik buna bir el atalım. E, gittik Ikea'ya. üç boy aynı tipten Korken serisini biliyorsunuzdur belki, birazdan da göstereceğim. O kavanozlardan aldık. Şu görmüş olduğunuz kiler dolabı düzenleyeceğiz. İçinde şöyle göstereyim, biraz karma karışık. Böyle e, ne varsa attım içine. Böyle düzensiz gözüküyor ama e, şimdi birlikte burayı düzenleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. O zaman başlayalım. Şimdi burayı boşaltmakla işe başlayacağız. Bunlar benim eski kavanozlarım. Ee, şu şekildeydi. Ama ben üçer tane üçer tane farklı farklı almışım. Ee, o yüzden hepsini tek tip yapacağız şimdi. Bunlar da yine böyle üstü bambu kapaklı. Bunları seviyordum. Ama yine dediğim gibi ben bunları dayımlara gittiğimde Antalya'dan almıştım. üç tane almışım. Bir insan niye üç tane alır ki yani? <laughs> Hepsini aynı tip alabilirdim aslında. İnce uzun ve hani saklaması da daha güzel, kolay olur yani. Hani yer açısından da sıkıntı olmaz. Ama ben üçer tane üçer tane almayı tercih etmişim. Ee, o yüzden hepsini tek tip yapacağız.
Ben sana aslında hepsini tek tip al demiştim en başında, biliyorsun.
Evet demiştin ama.
Sen o dönemler tabii alışveriş çılgınlığına tutulmuştun.
Aynen. Ama yine bunlar da çok güzel. Ben bunları da beğeniyorum. Yine tek <laughs> diğer farklı çeşitte bu Paşa Bahçe'den almıştık. O zamanlar şok bim bilmiyorduk arkadaşlar yani. Hani Şoka Bim ve Paşa Bahçe'nin ürünlerinin geldiğini bilmiyordum. Gitmiştik o zaman Paşa Bahçe'nin mağazasına. Hani beğenmiştim yani. Aa ne kadar şıkmış falan. Bayağı pahalıya almıştık yani. Hani o zaman için tanesi yirmi liraydı yani. iki sene üç sene öncesi. Hani şimdi belki o fiyatlaradır Migros'ta falan. Ee, ne bileyim ben daha hala daha çok beğeniyorum ama bu da yani yer açısından çok sıkıntı oluyor. Çok yer kapladığı için hani küçük mutfaklarda hani geniş bir mutfağınız, ayrı bir kiler yeriniz varsa tabii ki bunu tercih edilebilir. Bu da böyle güzel şık bir, e, bir parça. Evet arkadaşlar, kavanozlarımızı böyle masamızın üstüne koyduk daha kolaylık olsun diye. Ee, biz bunlardan aldık. Bu Ikea'da Korken serisi olarak geçiyor. Bunlardan altı tane iki litrelik, altı tane bir nokta sekiz litrelik, altı tane de bir litrelik olanlardan aldık. Ee, bunları ben daha önce de anneme de almıştım. Böyle gayet memnunuz.
Hiçbir sıkıntısı olmadı. E, bu kauçuklar sayesinde de e, bu kapağını takıp asla ve asla hava almıyor içine. Erzaklarımızın, kuru bakliyatlarımızın daha uzun süre e, korunmasını sağlıyor. O yüzden de zaten memnuniyeti yüksek bir ürün olduğu için de e, bunu tercih etmek istedim. Şimdi eşimle beraber biz bunu hepsini kapağını teker teker geçireceğiz. Daha sonra erzaklarımızı içine koyacağız.
Ve sonuncusu da tamam.
Evet arkadaşlar, kauçuklarını biz taktık. Ee, size şu konuda bilgi vereyim. Ben de ilk başta bunlar acaba makineye atılıyor mu yoksa tek tek hepsini yıkayacak mıyım diye böyle bir kafamda soru işareti olmuştu. Ama tabii on sekiz tane şişeyi tek başıma, yani küçük bir mutfakta yıkaması gerçekten zordu. Ben de o yüzden e, zaten kullanma talimatını, yıkama talimatını okuduğumda da sadece şu plastik kauçuklarla birlikte yıkamadığın sürece sıkıntı yok. Zaten onlar ayrı bir poşet halinde içinde oluyor. Ben de etiketlerini çıkarttım. O kauçuğu da çıkarttım. Hepsini, yani sığabilen bütün kavanozları makineye attım. Hepsini yıkadım. Tertemiz, gayet kuru bir şekilde çıktı. Sadece üç tane büyük şişeyi almadı. Onları da elimde yıkadım, kuruladım. E, kauçuklarını da şimdi taktık Ayaz'la beraber. Ve şimdi teker teker e, bakliyatlarımızı içerisine koyup dolabımızı düzenleyeceğiz.
Evet.
Bildiğimiz.
Nereden başlıyoruz?
Şimdi bence ilk başta burayı boşaltalım. Ee, boşalttıktan sonra ya da hepsini koyalım mı? Şimdi orada da kavanozlarımız var ya.
Şimdi
Bakliyatlarımızı kavanozlarımıza doldurduk. Ee, aslında eski kavanozlarımı kullanmam diye düşünüyordum ama e, eski kavanozlarımı da kullanmam gerekti. Çünkü fazlalık birçok erzağım varmış. Onların hepsini kavanozlara boşalttık. Şimdi dolabımıza yerleştireceğiz. Şimdi renk skalasına göre yapalım. İlk önce şu şekilde pirinci. Yanına bulgur gelsin. Bunlar da bayağı ağır bu arada. İnce bulgur. Kavanozlarımızı, erzaklarımızı koyduk. Bayağı da yorulduk. Buraya da yerleştirdik. Şu şekilde oldu. Ayaz size göstersin. Böyle çok güzel bir görüntü oldu bence. Siz nasıl, beğendiniz mi bilmiyorum ama. Önceden böyle bir kutunun içinde hep poşetler halindeydi. Hani koyabildiklerimi kavanozlara koyuyordum. Koyamadıklarım hep böyle e, bir tane kutunun içerisinde mandallı bir şekilde poşetler halindeydi. Mesela e, ıhlamur kaynatacağım zaman ıhlamuru bulamıyordum o şeyin içinden, kutunun içinden. E, tuz alacağım zaman tuzu bulamıyordum. Şimdi en azından her şey gözümün önünde. Neyi nasıl almam gerektiği, neye ihtiyacım olduğunda e, en arkasın, arkasındakini alacağım zaman e, yani tabii ki böyle kısa tek şerit halinde olsaydı daha güzel olabilirdi alma açısından ama e, böyle de kötü olmadı. E, atıyorum en arkadaki çayı almak istediğimde teker teker hepsini çıkartıp masanın üstüne koyup öyle koyacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. Bu kadarlık yerim var. E, bu kadarı biz en iyi şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyoruz. Ama e, inanın böyle gerçekten derli toplu düzenli oldu. Şu an her şeyi görebiliyorum. Ne var ne yok. Eskiden e, o kutunun içinde bulgur olduğu halde bulgurun bittiğini düşünüyordum. Bir daha gidiyordum bulgur alıyordum. Çünkü hepsi böyle paketler halinde olduğu için. Çünkü her şeyi bu şekilde koyamamıştım. Sadece iki göze falan koyabiliyordum. Bence çok güzel oldu. En azından neyin nerede olduğunu ve ne kadar kaldığını e, bu şekilde görebiliyorum.
Sence nasıl oldu?
Bence çok güzel oldu. Çok düzenli oldu.
Evet, insanın böyle baktıkça bakası geliyor.
Yani
Ben bu arada gerçekten hani düzen videolarına bayılıyorum. Kendim çok düzenliyim. Asla çok düzenli değilim. Hani sadece olmaya çalışıyorum. E çünkü ben bir taraftan toplarken bir taraftan böyle dağıtan bir insanım. Ama böyle özellikle YouTube'da falan ilk evlendiğim zamanlar sürekli böyle düzen videoları falan izliyordum. Hani insanlar nasıl yapıyor, nasıl yapabilirim, küçük alanları nasıl değerlendirebilirim diye sürekli buna kafa yoruyordum. E, burası da benim için de böyle bir dertti. E, dedik ki böyle bir şey yapalım. Hem kafamızdaki o şeyden kurtuluruz.
bizim şu anda dolap evrim geçirdi yalnız. Ben sana bir şey <laughs> söyleyeyim mi?
Gerçekten karma karışıktı ya.
Şu an ben tanıyamıyorum ya.
Yani o Ikea'nın beyaz kutunun içerisinde hepsi poşetler halindeydi. E, fazlalıkları falan oraya koyuyordum. Bazen üşeniyordum, koymuyordum falan. En azından şimdi neyin nerede, ne kadar eşya, ne kadar erzağın olduğunu görebiliyorum.
Hatırlıyor musun? Orada bir tane pul biberi bulamadık. Üç gün.
<laughs>
Üç gün orada bir pul biberi aradık ya.
Evet, gerçekten aramıştık. Size itiraf edelim. Aslında şuraya da, şu boşluklara da e, bu bir kiloluk olarak geçiyor. Bu bir kiloluğun da yarısı var böyle küçük küçük. Belki biliyorsunuzdur. Aslında bu boşluklara da onlardan alıp hani içine defne yaprağı var mesela poşette. Hani küçük böyle işte biberiyedir, e, baharatlarımı koyabilirim. Onlar da böyle güzel derli toplu olur. Ama şimdilik bu kadardı. Bence bunları alıp da yapabilmek bile büyük bir şey. Çünkü ben bile bunları azar azar alabildim. Çünkü bir anda insan gerçekten alamıyor. Fiyat olarak da pahalanmış bayağı. Hepsini altışar altışar böyle toparlayarak aldım. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizinle beraber kiler dolabımızı düzenledik. Ayaz da bana yardım etti. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. E, mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.